Şimdi Kahramanmaraş depremini modellediniz. Şimdi onu size bırakayım, anlat, anlatın.
Evet.
Çünkü o ilginç bir veri.
Evet, doğrudur. Ee, Kahramanmaraş depremlerinden sonra e, hızlı bir biçimde e, T-Rapt ekibi e, sahada enstrümantal olarak toplanan yer hareketi şiddeti datasını temin etti ve bunu bizim geliştirdiğimiz modelleme platformumuz olan CATMOD'a girdik. E, bugünkü e, lütfen.
Lafınızı kesebilir miyim? CATMOD ne demek? Şimdi izleyicilerimiz onu bilmez tabii.
Çok haklısınız.
Ay ben de yani çok aşina değilim, onu da söyleyeyim tabii.
Çok haklısınız. T-Rapt şirketimizin adı, CATMOD modelleme için geliştirdiğimiz platformun adı.
Cat katastrofikten mi geliyor?
Katastrofik modelleme.
Modelleme, cat, ha.
Evet. Evet.
O yani asıl CATMOD dediğiniz.
Ürün o. Ürün platform o.
Ürün o.
Ee, modelleme platformumuza girdik. Bu anlamda da bugünlerde çok kullanılan bir terim var. Depremin dijital ikizini yarattık. Ee, evet, depremlerin bir dijital ikizini, bir temsilini yarattık modelleme platformumuzun üzerinde.
Öyle bir şey mi var?
Daha sonra Türk Reasürans'ın, Doğal Afet Sigortaları Kurumu'nun ve bu bilgiye ihtiyaç duyan bizimle çalışan sigorta şirketlerinin portföylerini e, modelleyerek e, olası hasarları e, hesapladık ve kendilerine sunduk. Bu ne işe yarıyor? Peki ne işe yaradı?
Evet.
Şu güzel bir soru olabilir sanırım. Deprem olmuş bitmiş zaten.
Tamam.
Çok fazla işe yarıyor. E, Doğal Afet Sigortaları Kurumu'ndan örnek vereyim. E, Noyan Bey, bakınız altı yüz bin tane hasar dosyasından bahsediyoruz DASK'ta.
DASK.
E, bunun e, üç yüz bin ihbar sadece Şubat ayında gelmiş.
Hı hı.
E, çok ciddi bir operasyonel yük oluşuyor doğal olarak sigorta sektörü üzerinde. E, bu operasyonel yüke karşı gerekli planlamanın yapılması için modellemenin e, olay sonrasında e, ciddi bir faydası oluyor. İkincisi nakit yönetimi elbette.
Hı hı.
E, ne kadar ödeneceği ve hangi rejimde ödeneceğinin planlanması için modelleme çıktısının faydası var. Üçüncüsü, e, sigorta şirketleri tek başına hareket eden kurumlar değiller. İşte kendilerini, evet, risk transferleri yapıyorlar, reasürans var.
Reasürans var. Asıl yani hikaye orası zaten.
Dolayısıyla onun da iletişiminin yapılması gerekiyor. Yani bu öngörülere sadece sigorta şirketleri değil, sigorta şirketlerinin paydaşları da ihtiyaç duyuyorlar.
Tabii.
Orada kullanılıyor. Ee,
Orada birebir rakamı tutturdunuz.
e,
otuz dört milyardı değil mi?
şimdi burada
Mütevazi davranmayacağım, söyleyebilirsiniz. Sıkıntı yok yani.
e, ya şimdi burada hakikaten e, çok e, biz kendi adımıza kelimelerimizi seçerek e, ilerlemeyi e, arzu ediyoruz.
Peki.
E, modelleme bir tahminleme çalışması. Bunu elbette bilimsel ve savunulabilir bir şekilde yapıyoruz ve gerçeğe en yakın sonuçları üretmek bizim temel performans göstergemiz. E, konutlar özelinde DASK için ürettiğimiz model sonuçları gerçeğe oldukça yakın. Bunu
otuz dört milyar olarak zaten tespit etmiştiniz. otuz dört milyar da bugünkü rakama geldi.
Doğrudur. Biz bunu iki hafta sonra, depremden yaklaşık iki hafta sonra bu rakamları üretmiş ve DASK karar vericilerine iletmiştik.
Aynı şekilde diğerleri de modellediniz mi? Şimdi DASK için yaptığınız, diğer sigorta şirketleri için, diğer konut ve konut zaten DASK'la aynı da sanayi ve ticari de modellemiş miydiniz Kahramanmaraş'ta?
Kahramanmaraş'ta böyle çalışmalar yaptık. Çok büyük ölçekli değil ama yaptık.